In the house, Rassisten raus! Ali in the house, Rassisten raus!
Yürüyüş var. Ayrımcılığa karşı ve ırkçılığa karşı olan bir yürüyüş var. Hükümetin politikasına karşı. Maalesef bizim Türk vatandaşlarının katılımı çok düşük bence. Ayrımcılık yapılmıştı ve F P Ö'nün yaptığı bir video vardı Türklere ve Müslümanlara yönelik. Bunu karşı tepki göstermemiz gerekiyordu. Ama insanlar bu konuda çok duyarlı değil. Arkada görüyoruz, çok az insan var. Çok az insan katıldı. Hava şartlar çok iyi değil ama bu bir sebep değildir. Katılmamız gerekiyordu böyle bir de, protestoyu. Başka gruplar var, çok daha fazla katılmışlar. Biz de tepkimizi göstermemiz gerekiyordu ve gelmemiz gerekiyor böyle tür organizasyonlara.
Utkan T V. Utkan T V.